Süfyani, ahir zamanın dört zalim yöneticisinden biridir. Said bin Cübeyr, İbni Ebi Hatim'den rivayet etti. İsa aleyhisselamın yeryüzüne inmesi şarttır. Ve ondan önce alametler ve fitneler zuhur eder. İlk çıkan ve ülkeye hakim olan kızıl saçlıdır. Bir ada ülkesinden çıkar. Ondan sonra, Şam'dan Cerhemi çıkar. Ve Kahtani Yemen ülkesinden çıkar. Kabel Ahbar dedi ki, oysa ki bu üçü, mevkilerini zulümle elde etmişlerdir. Bu arada Süfyani Şam'dan çıkar. Denildi ki, Şam diyarında bir vadiden çıkar, adı Muaviye bin Utbe'dir. O, adamların içinde Rabia'dır, önceki çıkan dört adamın dördüncüsüdür. Narin yüzlü, gür sesli, uzun burunlu. Sağ gözü vardır, onu gören tek gözlü der. Zahid, sofu, çilekeş görünümlüdür. Şikayetçi tavrı artınca, Allah kalbinden imanı siler ve kan döker. Cumayı ve cemaate atıl, etkisiz hale getirir. Ülkede küfür ve günah onun zamanında çok fazla artar. Ve dünyada kıtaller, cinayetler çok fazla artar. Celaleddin Suyuti, Dürül Mensur Cilt beş sayfa iki yüz kırk bir, Ali el-Kurani, İmam Mehdi'nin Hadis Sözlüğü, Cilt bir sayfa dört yüz seksen dört. Süfyani'nin üstteki hadiste bildirilen dört zalim yöneticiden biri olduğuna, başka bir hadiste de işaret edilmektedir. Müminlerin emiri Hazreti Ali aleyhisselam dedi ki, Süfyani, kuru bir vadiden, al-Vadi al-Yabis çıkar ve o dördün adamıdır, Raceü Rabatun. Yüzü vahşi ve çirkin görünümlüdür, Mahşun el-Veçe. Biharul Envar Cilt elli iki sayfa iki yüz beş.